Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kartlarımı tanıtacağım size. Ama başlamadan önce like atıp abone olun. Şimdi kartlarımı gösteriyorum. Size göstermiyorum. Sürpriz olacak. Bunun içine biraz domates arkadaşlar ama biraz ağır. Kamera bir yere bakmam lazım. Hadi. Hadi hep birlikte. Neyse şimdi. Oley. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. İnanamazsınız ama bir sürü kartım var. Evet arkadaşlar. Bakın. Şimdi kartımı göstereceğim. Burada arkadaşlar Sterling var. Burada da Galatasaray'da bir oyuncu Juan Mata. Arkadaşlar burada ters yazıyor ama yine de Galatasaray'da oynuyor. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo söylenmedi hiç. Bu da Kaan Alkan. Icardi'yi göstereyim istedi. Arkadaşlar bende Icardi var. Bir sürü kartım var yani. İster şaşırın ister inanın. Şu kartlara bakın. Bu kartlar. Ekrana bir tanesi ekrana vardı. Bu ne? Vlahovic. Juventus'tan. Bu Umut Bozok. Bakın görün Umut Bozok. Biraz ters yazılmış ama bu da ters yazılmış.
Evet. Bu da Mbappe, Kylian Mbappe var. Oo. Seferovic. Brawl Stars kartı var. Hepsi karışık. Karışık deyince aklıma karışık dondurma geliyor. Burada da ezik bir tane takımdan. Burada da altın kart. Bilmiyorum ben. Yani arkadaşlar çekeyim mi ne yapayım? Yani görseniz şaşırırsınız yani. Bir tane futbolcu buldum. Bunun ismini bilen var mı? Böyle Paris'ten Galatasaray'a geçti. Böyle sanki böyle sarı göstereyim. Mauro Icardi. Mauro Emanuel Icardi. Ama burada ters gözüküyor. Mauro Icardi. Kaç ya, Mauro Icardi mi Valencia mı? Yorumlara yazın. Ben Galatasaray olarak Icardi diyorum. Burada da arkadaşlar sizce Icardi mi daha güçlü? Oliveira mı daha güçlü? İkisinden hangisi güçlü? Yorumlara yazın. Burada bunda da bir tane ezik takımdan geliyor. Bilmiyorum ben arkadaşlar. Burada bilen varsa yorumlara yazsın. Bu ne? Beşiktaş'tan Redmond. Evet, burada da Cavani var. Uruguaylı. Arkadaşlar ama okula götürmeyeceğim. Okula götürünce öğretmen alıyor. Sonra geri vermiyor. Yani mutfakta onlar şeyleri çıkartıyor. Galatasaray'dan Demir Yusuf. Arkadaşlar niye kamera ters dönüyor ya? Vinicius Junior. Bir tane daha da Vinicius Junior'dan güçlü, Vinicius Junior'dan güçlü. Arkadaşlar sizce aralarında Vinicius Junior'dan güçlü yoksa Benzema mı? İkisinden sizce hangisi güçlü? Birisi Brezilya oyuncu, birisi de Fransız oyuncu.
Arkadaşlar bu arada hangi takımlısınız? Yorumlara yazın. Ben eski Beşiktaşlıyım. Sonra Galatasaraylı oldum. Ama ben aslında şimdi Beşiktaşlıyım sonra Galatasaray. Ama daha bir mesela diyelim ki attım, ben Galatasaraylı oldum. Şimdi Galatasaraylı oldum. Daha Beşiktaşlı olamıyorum öyle. Buradan bir tane Ronaldo var. Kameranın dibine mi geldim arkadaşlar? Her zaman geleceğim. Ol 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 ol. Ol. Wingy Wingo. Burada da Galatasaray'ın eski teknik direktörü Fatih Terim var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Burada da süper final kartları var. Eskiden almıştım ben buradan. Arkadaşlar tam 5 liraya aldım. Yok 8 lira. Hani 8 liraya 8 lira 6 tane aldım. Gerçekten. Burada da Lukaku ile Kimci var. Ezan okunuyor arkadaşlar. Burada da Haaland. Haaland var. Abi Haaland'ın kramponları iyi değil mi? Çok iyi değil mi ya? Çok iyi ya Haaland'ın kramponları. Yeşil çok iyi. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Şimdi hani mesela böyle maç oluyor. Tamam ama maçı hiç kimse gelmiyor. Sonra da maç halı saha gibi oluyor. Burada da Ansu Fati, yok Ansu Fati. İsmi burada yazıyor bakın. Nerede yazılmış? Sonradan öyle. Tam göstermiyor. Böyle Beşiktaş bu da istifa etti Şenol Güneş. Muleka'yı sattı. Redmond sattı. Mesela ben bu kartı bilmiyorum. Savaş kartı. Böyle bir kart. Bugün şurası neresi? Robo diye bir ismi var. Şimdi de şöyle bir market, fabrika gibi bir şey var. Galiba içindeki üretildiği yer. Galiba orada mı üretildi? Üretti. Oraya galiba bir fotoğraf gibi bir şey koymuşlar.
Evet. Şöyle yapmaktan şey vardı ya. Ne? Boğazım ağrıdı. Arkadaşlar bakın. Bu Şenol Güneş. Redmond'u sattı. Muleka'yı sattı. Herkesi sattı. Bir tek hiç kimse. Bir tek Abubakar'ı. Abubakar yani Beşiktaş'a hasta. Beşiktaş hastası. Jamal Musiala. Jamal Musiala. Hadi burada ben bir şey diyeceğim. O kadar video çektim güzel. İki tane video çektim mi abone olmuş. Olmaz. Olmaz. Sen video şimdi abone mi olacaksın? Bundaki bu nasıl 3 oluyor. Lola Beşiktaş Beşiktaş Beşiktaş'ta ama futbol bıraktı. Onlardan bir tanesi de Quaresma. Ekrana fırladı. Oğlum günah günah, niye her yere dövme yaptırıyorsun ya? Adam göbeğini bile dövme yaptırmış. Abicim bir şey diyeceğim, günah yani. Günah günah. Evet arkadaşlar. Burada da <laughs> şaka yapıyorum. Evet, burada Arjantin milli futbolcu <laughs> Arjantin milli takımından Maradona. Evet. Arkadaşlar videoyu şimdi bitirebilirim. Neden? Kurbağa deden. Tabii bitirmeyeceğim. Ben bu videoyu bitirmiyorum arkadaş. Oh. Arkadaşlar bir sürü kartlarım var yani. Bak, bu sesleri duyuyor musun? Bakın. Bakın bakın bakın. Oo, oo. Bitmiyor, bitmiyor.
Arkadaşlar ben pedemek miyim? Yorumlara yazın. Abi deyin ki arkadaşlar yorumlara da arkadaşlar bu arkadaşlar bir tane daha video çekeceğim. Ama az önce video çektim de boş verin, vazgeçtim. Videoyu sildim. Kanalıma yükleyecektim, yüklemedim. Evet. Şenol Güneş'le Pedri. Pedri daha Beşiktaş'a gelmedi ki am. Neyse boş ver. Kanal Giroud. Burada da aslında Bakasetas. Evet. Bir tane Ronaldo var. Bu sefer Al Nassr'daki hali. Evet arkadaşlar, şimdi kartımı gösteriyorum size. Hazır mısınız? Bakın. Gezeyim etrafına şöyle. Para gibi. Sanki yani insana dündeymiş de para saçmış. Bakın bakın. Geziyorum değil mi etrafında? Zaten var. Benden başka bu kadar kartı var mı? He? O sırada ben. Evet. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer başka bir böyle de video istiyorsanız, ilgili videolar istiyorsanız yorumlara Yozef yazın.